Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan ordusu İran sınırında İran'a büyük bir darbe vurdu. İran'ın o lakırtıları, o bağırtılarının cız olduğu ortaya çıktı. Ne oldu Raisi? Ne oldu Abdullahiyan? Ne oldu Hamenei? Sesiniz çıkmıyor değil mi? Çıkmayacak tabii ki. Karşınızda kim var? Güçlü ve cesur bir ordu var. Özel kuvvetler sahnede. Evet, gördüğünüz gibi özel kuvvetler, Azerbaycan'ın göz bebeği bu birlikler, keskin nişancılar sahnede. En zor koşullarda coğrafyaya, evet coğrafyaya benzeyerek, bir nevi bir yeşillik gibi görünerek hedefleri tuz buz ediyorlar. Keskin nişancılar tam da Ermeni keskin nişancılarının öyle işaret yaptıkları, askerlerimizi nişan aldıkları bir dönemde denk gelmesi apayrı bir ayrıntı. Keskin nişancılarımız şu anda talimlerini yapıyorlar ve özel kuvvetlerimiz gerçekten dünyaya şu mesajı veriyorlar. Bizim topraklarımıza yan bakanın canına okuruz. Şimdi gelin bu güzel görüntüleri izleyelim. Yakın dövüş. Şuşa'yı bu birlikler aldı. Şuşa elinde bıçaklarla alındı. Özel kuvvetlerimizin, komando birliklerimizin bu güzel gösterileri, bu tabii ki tırmanma, Şuşa'ya tırmanışları aklıma geliyor. Tırnaklarını kullanarak dağı öyle bir iştahla Şuşa'yı almak istediler ki hepsine Allah razı olsun, hepsinden Allah razı olsun. Görüyorsunuz kahramanlarımızı. Sizleri çok seviyoruz. Evet, şu anda özel kuvvetler her anlamda en zor koşullarda, çarpışmalarda, her türlü zorlu koşullara, evet görün şu anda. Evet, örümcek adam gibi tırmanıyorlar. Penton, evet, askeri bir pentathlon sahası şu anda özellikle kalın urgan iplerle aşağı kayan özel kuvvetler. Yani Azerbaycan bir sabreder, iki sabreder, üçüncüsünde cezayı keser. İşte birliklerin görüntüsü. Bu görüntü Azerbaycan'ın hayalet özel kuvvetleri. Evet, hayalet özel kuvvetleri. Bu muhteşem birlik canına okur düşmanın. İran'ın içinden geçer. İran bunları görünce evet Tebriz'e kadar, Tahran'a kadar kaçar askerleri. Evet, şu anda bu birlikler resmen İran'a son uyarıyı veriyorlar. Değerli izleyenlerim, her koşulda, her zor şartta yetişen şanlı Türk ordusu tarafından yetiştirilen Azerbaycan Türk ordusu gerçekten mükemmel ve sonuçlar alıyor. Özellikle nokta atışıyla hedefleri çok uzaktan tam on ikiden vurduğu gibi ayrıyeten elindeki baltalar ve kesici aletlerle yakın dövüşte destan yazıyor. İşte Azerbaycan'ın Ramboları sahnede.
Azerbaycan'ın Ramboları sahnede. Şimdi yandın İran diyoruz. Çünkü Azerbaycan İran yolunun kontrolünü İran sınırında, evet İran Zengezur sınırında kontrolü ele alan güçlü bir ordu artık. İran'ın sesi soluğu çıkmıyor. İran tirim tirim titriyor. Bu güzel bir şey. Türk'ün gücü bu demek. İran'ın özellikle masa başındaki şovlarının hiçbir şeye yaramadığı çok açık. Gördüğünüz gibi askerlerimiz atışlarıyla ve özellikle isabet oranlarıyla çok büyük bir takdir topluyor. Ve askerlerimizin yetenekleri, cesaretleri, her zorlu şartlarda mücadele etme yetikleri de özellikle büyük bir tabii ki mutluluk. İran'a son uyarı. Zengezur ve diğer bölgelerde bu gücün karşısında duracak bir ordu gerçekten yok. Özellikle cephane ve silah eksilmesin yeter ki. Türkiye varken Azerbaycan'ın silahı mı azalacak? Öyle bir şey mümkün değil. Türkiye varken Azerbaycan'ın hiçbir silahında eksilme olmayacak. Her zorlu şartta yorulmayan, koşan, özellikle eğitim sahasında her türlü zorlu şartları çok hızlı ve kronometreyi aşan bir durumla yapan bu askerler şu anda biz savaşa hazırız diyor. Evet, Azerbaycan'ın Ramboları sahnede. İran yolu tamamen kapatıldı. İran yolu, İran'ın Zengezur'a yolu tamamen kapatıldı. Ne oldu İran? Şimdi ne diyeceksin? Azerbaycan'a ne söyleyeceksin? Azerbaycan'ın hayalet güçleri. Evet, bu güçler, görünmez güçler ve büyük zaferlerin gizli kahramanları. Bunlar yetiştirmesi öyle yıllara alan bir tabii ki eğitim sonucunda. Çok ağır eğitimlerden geçiyorlar ve insanüstü bir eğitimden geçince buralara geliyorlar. Özellikle büyük başarılar da böyle elde ediyoruz. Bazı arkadaşlar Sisian şehrine girdiniz mi diyorlar. Bakın, burada bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Özellikle şunu söyleyelim. Orta Doğu hesapları, Kafkasya hesapları, bu bölgede şöyle bir denklem vardır askeri literatürde. Eğer siz bir bölgede ovaya bakan yamaçları, yükseklikleri ve yol güzergahlarını kontrol ettiyseniz o şehir sizin kontrolünüze girdi sayılır. İyi dinlediniz değil mi? Sisian şu anda Azerbaycan'ın resmen kontrolüne girmek üzere. Ama bir husus daha var. İran, Zengezur arasında, Ermenistan arasındaki bağlantıyı koparan durumda şu. Bizim normalde yola altı kilometre mesafemiz var. Ama altı kilometrelik mesafe var ama o yol bizim kontrolünü tuttuğumuz yüksekliklerden geçiyor.
Şimdi anladınız mı yolun kontrolünü nasıl aldığımızı? Yoldan istediği kadar gitsin. Geçiş noktasında siz yükseklikte orayı tuttuysanız İran'ın, evet İran'ın oraya nüfuz etmesini engellemişsiniz demektir. Şimdi anlaşıldı Abdullahiyan'ın Bayramov'u neden aradığı. Sıkışınca hemen diplomasi diyor İran. Sıkışınca diplomasi diyor ama nafile. Azerbaycan ordusunun yolun kontrolünü almasıyla Zengezur'u İran'a kapattı. Artık İran ne yapacak? İran sözlerini mi yiyecek? Ama gördüğünüz gibi İran iş ciddiye bindi mi askerine güvenmiyor. Düşünün, kırk milyon Türk'ün olduğu bir ülkede siz Azerbaycan'a gelişigüzel savaş açamazsınız. Bu mantığın üstünde bir saçmalık olur. Özellikle Azerbaycan'ın bu bölgede kuvvetli bir denge kurması ve ilerlerken stratejilerine göre hareket etmesi çok önemli. Syunik, evet Syunik diyorlar. Biz ne diyoruz? Zengezur diyoruz. Ama Sisiyan şehri özellikle şu anda Azerbaycan'ı bekliyor. Biz oradan Nahçıvan'a öyle bir bakıyoruz ki Nahçıvan'ı görüyoruz. Baktığımız zaman Nahçıvan'ı görüyoruz. Nahçıvan evet bize hiç bu kadar yakın olmadı. Tabii ki burada Azerbaycan'ın kuvvetli olması ve düşmana karşı özellikle her türlü tedbir alması çok önemli. Ama şu ama şu çok, evet şu çok, özellikle gecikmenin nedeni de Rusya'ydı. Rusya başlarda Ukrayna Savaşı başlamadan tüm dikkati Karabağ'dayken Azerbaycan ordusunu devamlı durdurmaya çalıştı. İnanın Rusların en şamatalı, en güçlü sandıkları dönemde bile biz ilerledik. Karabağ'da belli su yollarını ve Rus sözde barış gücünün bazı alanlarını aldık bile. Yani geliyor gelmekte olan Nahçıvan'ın kokusu burnumuzda. Artık birleşmek istiyoruz. Artık Türk Birleşik Devletleri'ni dünyaya ilan etmek ve bunun gücünü dünyanın kabul etmesini beklemek istiyoruz. Evet, yaşasın Azerbaycan ordusu. Bu adım, bu güzel adım hepimizin gözünü yaşarttı. Nice güzel başarılara. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.